Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Minecraft'ta bakalım bu sefer neler yapacağız. Hayvanlara iyi davranın diyor da ben yemek için onları avlıyorum. Geldim. Şimdi ben kapımın önüne bir çiftlik kurmak istiyorum. O yüzden 2 dakika yaratıcı da kuracağım. Hayatta kalma yaratıcı, okey to. Sen gelme, tamam. Şuradan hızlıca tavuk çağırma yumurtası. Tavuk çağırma yumurtası alalım. Sonra bir de çit alalım. Ve kapısını alalım. Şimdi nereye kuralım çiftliğimizi? Burası iyi olur. Koyalım hızlıca. Bende blok var mı? Yün var ya. Başka yok mu? Neyse boş ver. Ama şuraya bir yün koyabilirim. Şu. Şimdi şuraya gelelim. İn aşağıya. Şunu onu kırdık. Yerine kapısını koyalım. Şimdi tavuk çağırma yumurtası ile tavuk çağırıyoruz. Boş olan yerlere ya. Ya. Git. Ait. Şurası boş. Buraya koyalım. Buraya. Aa. Bir çıkın ya. Bir sürü oldu zaten. Şimdi sen de geber. Canım niye sıkılıyor lütfen?
Şey yapmak istedim. Tavuk çiftliği kurmak. Tamam, gitsin. O gitsin, onu öldürmeyeceğim. Yazık ona. Tamam. Bir de bu köyün nüfusunu birazcık çoğaltmam lazım. Köylü çağırma yumurtası. Alalım bakalım buraya. Sonra yatak alalım. 2 tane buraya. Yeterlidir bu kadar. Çıkar mısın? Ha, çıktı. Ama bunlarla bu şekilde çoğaltmayacağım köyün nüfusunu. Çok garip bir şekil. Şimdi gel bakalım, yatağımızı şuraya koyuyoruz ve haydi sizlere iyi geceler. Gece yapalım şunu. Ya olur mu bilmiyorum. La bir dakika. Hayatta kalma yaptım yanlışlıkla. O değildi. Bu. Saat gece yarısı. Aynen yolla. Ama kendimi kardeşim yaratıcıya alayım ki. İkisi de uyuyor. Şimdi ne olacak? İki köylü de uyuyor. Ay git. Git. Biz köylüleri sana. Nerede o orada? Anam seni öldürmem şart. Gitmiş elinde demir kürek tutuyor. Alayım ben o demir küreği kardeş. Şimdi evime gideceğim. Evime. Gece. Tamam, artık hayatta kalma yapabilirim. Demir küreğim oldu ama biraz kullanılmış. Orası kötü oldu. Burası doluydu tıka basa. Yok, tıka basa dolu değil. Ama şimdi tıka basa. Şunu şuraya. Bir de sizi şuraya alacağım. Tamam, şimdi artık uyuyabilirim. Uyuyalım bakalım. Evet. Bir tavuk çiftliğine gitmek istiyorum.
Şurada zombi var. Öldürelim mi? Evet, öldürelim. Yumurta falan bırakmışlar mı? Yok. Neyse, bırakmasalar da bir şey olmaz. Şimdi o ev hangi evdi? Bu evdi. Gidelim bakalım ne olmuş bu evde. Neler gerçekleşmiş. Ulan niye hiçbiriniz ölmüyorsunuz? Yoksa kız olan yok mu? Geçemezsin kardeş. Burası dolu. Geç. Geç lan içeri. Git. Lan ben burada kaldım bu sefer de. Buradan izleyebiliyorum. Balkona da istesem çıkarım da hiç çıkmayacağım. Boş ver balkonu ya. Evet, çiftliğime bakayım biraz. Kardeş. Hiçbiriniz mi yumurta bırakmazsınız ya? Eğer çok büyük onlar orada kalırsa onları öldüreceğim ve yumurta alacağım. Merhabalar Mö Bey. Nasılsınız? Hı. Tamam. Şimdi şakayı keselim. Şöyle bir ne yapacaktım? Şuradan bir dolaşalım. Gelelim buraya. Pancar alalım. Şimdi ben onları bir yere atacağım var ya. Bir tane daha yapalım. Almalıyım. Çünkü girmeli. Girmiyor da. O zaman şuradan atmayı deneyelim. Tamam, girdi.
Ve kapattık. Artık alamıyorum. Tamamdır. Hoş. O köylülere bakacağım. Bıraktığım köylülere. Ne yapıyorlar merak ettim. Aa, düşmemişim. Aa, yumurta bırakmışlar. 3 yumurta aldım. 4 oldu. Şurada da var. Bana bir blok lazım. Çünkü yumurta bıraktılar. Lan. 10 yumurta oldu. Dışarı çıkanları öldürürüm, yere de alırım. Sen ölecek misin? Bir kez daha vurursam ölür ama. Vuracağım da. Çünkü dışarı çıktı. Yumurta çıktı zaten. Yumurta verdiler. Boşu boşuna yapmadım zaten ben bunları buraya koymadım. Aa, buradan da çıkabilirim. Yumurta toplayıcısı oldum lan. Şuraya da bir blok koymam lazım. Buradan alamıyorum. Ne aldım ben? Ha, bende blok var mı? Yok. Şu gelir mi bana buradan? Hala yumurta çıkıyor ya. Hala yumurta yapıyorlar. Ha, bunlar 16'lı 16'lı. Ya bana bir blok verin ya. Şunu bari alabileyim. Ya oha ama. Abi o pak diye ses yumurta çıkıyor. E ben burada kaldım. Tam çıkanı öldürürüm yapacağım. Tamam tamam hadi. Ama seni öldüreceğim çünkü sen ilk çıkansın. Gitti. Tamam bak, bir tane buraya koyacağız. Bir tane de çekil lan oradan. Şuraya. Şuraya. Şuraya kardeş. Ya şuraya ya. Yumurta bırakmışlar. Parkur gibi dolaşacağım.
Dur ama ya bir şey yapmalıyım. Buradan çıkmak için tavuklar çıkmadan bir şey yapmam lazım. Bir çekilir misiniz tavuklar? Ya şurası boştu. Burası boş, tamamdır. Alayım ben sizin yumurtalarınızı. Anam kaçtılar. Pislikler. Hepsi kaçmayı başardılar. Bak şimdi diğerleri de kaçmaya çalışıyor. Senin kaç canın var? Bilmiyorum, neyse. 2 dakikada bir şuraya girelim. Ah. Lava giriyorum. Benim kaç demirim var bu arada? 12. 12 tane var. Daha fazla vardı sanki bende. Ha, burada vardı onlar. Hepsi pişmiş. Altınlar da pişti. Burada değil, burada. Dur, kaç tane yapabiliyorum? 4 tane. Tam ihtiyacım olan kadar. Tam ihtiyacım olan kadar yaptım. Çünkü köyün acilen bir demir goleme ihtiyacı var. Bir de makas yapacağım. Bir dakika ya. Gel, makas lazım bana. Heh. Bir tane yeterli. Şimdi de oyulmuş bal kabağı yapmam lazım. İyi de nasıl oyacağım? Orası var. Bir dakika. Herhalde şöyle yapılıyordu. Gel bir sen. Evet. Aynen de böyle yapılıyor. O zaman buraya makasımı koyabilirim. Seni alalım. Oyulmuş bal kabağı oldu. Artık şuraya bir demir golem yapma vakti geldi.
Hoppa. Demir golem köyüne hoş geldin. Seni ben yaptım, evet. Seni ben yaptım. Onu öldürmeyeceğim. Burada olması lazım. Çünkü köyün acilen bir demir goleme ihtiyacı var gerçekten. Her zaman buraya girdiğimde yanımda bir blokla geleyim en iyisi. Aa, gece oluyor. Demir golemi ilk görevinde görmek istiyorum. Zaten bir sürü yumurtam oldu. Bir dakika, kek yapmak istiyorsam. Yani kek, kek, kek. Kek için şekerim var. Süt ya, of git ya. Pusula için ne lazım? Ha. Yok işte saatmiş o, pusula değil. Tam şuradaki altınlarımız çıkmıştır. Aynen de öyle bir tane altın bloğu yapabilirim istesem ama yapmayacağım. Çünkü altın golem diye bir şey yok Minecraft'ta. Olsaydı ama yapardım, dürüstüm. Uyuyalım. Bugün Nether'a gitmeyeceğim. İstemiyorum. Bugün biraz sıradan işler yapacağım. Demir golem nasıl oraya girdin sen ya? Golem oraya nasıl girdin sen? Maşallah ya. Ciddi maşallah, golem oraya nasıl girer? Ben de gireceğim. Çünkü burada olan her şeyi almalıyım. Yumurta falan. Ama ya. Buradan da çıkamıyorum. O zaman ne yapayım başka? Başka çare yok. Lan ne yapıyorum ben ya? Hayatta kalma yapacağım. Yumurta yiyiliyor mu? Hayır, atılıyor. Sonra alırım ya. Önce bir şu yumurtaları kardeşim şuraya koy. İkide bir de yumurta yapıyor bunlar. Şu köylülere bakalım. Köyün nüfusunu çoğaltmamız lazım ya. Köyün nüfusunu çoğaltacağım bugün. Ya oğlum golem. İşini yap dedik. Yok tavuklarla eğlen demedik.
Ya cidden ya. Golem oraya girdi. Çok boşuna uğraşmışım. O kadar demiri boşuna almışım. Baksana şuna ne yapmış. Şöyle nüfusu çoğaltma vakti. Tüm hağlar burada toplanacaklar. Küçük hağlar. Köylüler, köylüler tamam. Niye herkes benim önümde başımda bekliyor lan? Çıkın. Çıkın biraz köylü bırak. Hadi bir çık ya. Şuraya, şuraya. Ay çıktı bebekler. Onlar bir bloklar. Tamam hadi siz de çıkıyorsunuz. Bu hapishaneden çıkabilirsiniz artık. Köylü, köylü yağmuru, köylü, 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 köylü. Lan sen harita satıyorsun. Bak. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Boş harita mı? Tüh, bir de boşmuş. Peki bu ne? Dur bir dakika. Sen burada bekleyeceksin. Yaratıcı. Tamamdır. Burada bekle. Burada beklemen lazım senin. Yoksa köysüz. Köy sensiz geçinemez bebe. Tamam, orada beklesin. Ne olur ne olmaz. Şimdi onlar blok falan da koyar. Ama bir hata yaptık. Ya çık golem artık oradan ya. Şu tüm yumurtaları da alalım. Lan köylü mü yaptım? Köylü yumurtasını koy. Artık yumurtaları da koyacağım. Sen nesin bu arada? Yün müsün? Tamam. O zaman burada da bir tane var da. Zümrütüm benim ne kadar vardı? 10 tane zümrütüm vardı. Merhabalar. Takas. Şimdi ama bir dakika ya. Ya sen de aynısısın. Şurada hapsettiğim sen misin? Ana bu çıkmış. Başkası gelmiş.
Ya herkes zümrüt tutuyorum diye bana bakıyor. Hepsi benimle takas yapmak istiyor. Şimdi yarar sana bir bakalım, yararın var mı bana? He. Şimdi demir pantolonumu veriyorsun. İstemiyorum. Benim var zaten. Şimdi sana baktık, dur dur. Bir sakin olun. Herkes elinde zümrüt tutuyorum diye bana bakıyor. Yok istemez. Sana bakak. Sen nesin? Hayır. Deri zırh. Sevmez. Sende ne var? Mor şey mi ya? Sende ne var? O balta. Ama taş balta. Ama bir zümrüte. Şimdi o da var. Bir zümrüte veriyor. O da var yani. Yok istemiyorum. İstesem alırım. Sana bakalım. Sen redstone. Başka neyin var? Redstone'un var iki tane. Başka da bir bokun yok zaten. O yüzden gidiyorum, senden vazgeçtim. Sen zaten olsun. Sana baktık mı? Oo, haritacı. Merhabalar. Harita isteyeceğim. Bakalım bir bu ne haritası? Boş kağıt var da. Ya kardeşim bir dakika bekle, ben şunu zaten ben yaratıcıdaydım. İstediğim gibi bir zümrüt alayım be. Ya bir istediğim gibi bir zümrüt alayım ben. Zümrüt yazalım. Hı. 64 tane var lan şimdi. Getir. Getir. Gel bir tane basamak alayım. Bir tane daha alayım. Alayım, alayım, alayım. Açıldı mı? Sonra kardeş. Çırağa geçmeliyim ya. Çünkü burada harita var. Boş. Evimin haritasını oluşturacağım. Zaten köy nüfusu bayağı fazla. Yukarıya da zaten koyarım büyük ihtimal. Şurada bir harita oluştur. Şimdi evimin haritası var. Kaybolursam tekrar burayı bulabilirim. O yüzden bu harita hep yanımda olmalı. Şimdi ayarlardan, yaratıcıdan hayatta kalmaya geçelim. Tamamdır. Ama benim sıkıntı şu golemle. Bir zümrütüm mü var?
Bir tane bırakmışım. Köylü bile girmiş içine ya. Bu nasıl bir şey? Sen bana buradan saldırmamışsın ki. Aa, bana karışmıyor. Niye? Aa, çünkü onu ben yaptım. Yumurta attım bir yere. Herkes yayılmaya başlıyor. Yumurta. Aa. Bazılarının içinde tavuk var. Evet, bak bunun içinden tavuk çıktı. Bundan çıkmadı. Bu yemeklikmiş. Başka alabilir miyiz? Tavuk yok. Yumurta. Tavuk çıkaracağım. Ya bu da boşmuş. Tavuk. Buraya atacağım. Demek ki çocuk tavuklar böyle oluşuyor. Ya tamam, hanızı da. Sizin cidden hanızı ya. Yumurta. Koş. Denemem lazım. Çıkın. Bebek. Ben köyden uzaklaşacağım birazcık. Ya o kadar aman aman uzaklaşmayacağım da. Biraz uzaklaşmak istiyorum. Bu kadar köy köy köy. Başka bir yerleri gezinmek istiyorum. Başka neler var? Evet, kaçmış. Çiçek buldum. Alalım. Canım çekti. Çiçek. Çiçek diye atlayan ben. Koş yatağa şuraya. Suya giriyorum. Sonuçta haritam var. O yüzden gezinelim bakalım. Şurada bir şey mi var? Evet, sığırmış. Bakalım bakalım. Aa, gece oluyor. En azından şuraya yatak koymuştum yani, o var. Hızlıca o yatağı nereye koymuştum hatırlamalıyım. Burada istedim. Burada uyumalıyım. Kendime barikat da yapamam ki. Yeterli kadar bloğum yok. Ama çit yaparım. Heh, tamamdır, hallettim. Artık uyuyalım.
Arada. Ve artık evime döneceğim. Ve videoyu kapatacağım. Şimdi haritayı al eline. Neredeyim? Ben şu an hani neredeyim ben? Kaybettim köyü. Ha, buradaymış. Ben de diyorum kaybettim köyü ya. Çevrilmiyor da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben sizlere görüşürüz. Kendinize iyi bakın.